Yemin ediyorum komedi ya.
Abi yara koyamıyor mu ya? Aha.
Var var.
Kim konuşuyorsun ya?
Yarak mı?
Bu New World nasıl oyun lan? Oynadınız mı?
Ya deme, benim ekran kartım seksen üç derece oluyor oyunda.
O ne lan?
Oyuna bir de o kadar para verdim, yüz kırk lira verdim.
Senin ekran kartın ne?
iki bin altmış.
Kötü mü?
Allah Allah.
Vay amına. Neyse devam.
Değil yani.
Ne diyorsun oğlum?
Yara lan yara yara.
Bu nasıl sahne? Doğum lekesi. Annesi e, bu kıza hamileyken suratına böyle pıt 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 böyle sürmüş.
Biri küfür etti, bitle küfür etti abi sana. Olsun. Veririz davayı, rahatlar.
Sosyal medyadaki hakaretleri düşündüğümüzde
Ha, az önce bitle bana küfür eden.
Bunların cezası ne?
Cezası üç aydan iki yıla kadar hapis.
Ağla pezevenk. Ah sıçtı. Neyse, isim vermedim. <laughs> İsim vermedim.
Benim dava edeceğim listede bir Rami var. Ee, iki Mert var. Chatten üç dört kişiye ayar oluyorum, onlar var. <laughs> Ama böyle sürekli izleyenler. Siz durun bekleyin siz.
kırk dört aşk Ali ne ya?
Beni şikayet mi ettin?
Ya adamı niye attınız gerizekalı?
Sen dur, Discord'u siliyor, az kaldı.
English please.
Lan benim Discord'umu silme, ananı sikerim abi. Ali, Ali, Ali beni dinle, ben bir şey yaptım mı?
Ali.
Orospu çocuklarımı. O ne biçim bir küfür lan? Kabul etmiyorum ha böyle bir küfür. Hayır. Ali, senle bu yayını kapattıktan sonra Ataşehir'e gidiyoruz. Senle bu yayını kapattıktan sonra Ataşehir'e Eray'ın evine gidiyoruz. Bunu döve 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 benim
Yayını yaptırıyor muyum, oyunda oynatıyor muyum? Hepinizi izleyin şimdi.
Benim bilgisayarımı kapattırma.
Ben size oyun oynatmam abi daha.
Bak bak ooo. Piç kurusu beni atmaya çalışmış. Lan şimdi fark etti. E ben gruptan çıkmıyormuşum.
Şunu yapmak için geldim ya.
Ney bro?
Yani bu kötü anlamda değil. Ben de bunları insanları tanıdıkça...
Sedo arıyor ya. Alo. Ne annesi lan? Alo anne diyor. <laughs> Açtım, alo anne diyor, yanlış aramış ya oğlum. İsminizin Ahmet olması kadar kötü bir şey yok bu dünyada. Bak cepte böyle yanlışlıkla arama olayları olurdu ya. Oğlum o kadar çok cep haşırtısı dinledim.
Durun lan bir kulaklığın şarjını değiştireyim. Bir şey bitiyor. Ötüyor orada dıt dıt, biz muhabbet edin. Hemen açılıyor zaten bu.
Instagram Mertcan.
Ben de video izleyeyim yani.
Instagram Ebonivon, Instagram Ebonivon, Instagram Ebonivon.
Bak bunun olayı da bu. Bu olmuyor amına koyayım bu.
Twitch yayıncısıyım. Herkesi dize getireceğim. Rezal bir, bir buçuk iki sene sonra Bitcoin gibi Takip edin.
Muhabbet edin siz. Dönüyorum hemen.
Instagram Mertcan Instagram
Geldi, tamam.
Dedim ki anlayamazsınız.
Ya tamam ben yaratıyorum tamam.
Yine.
Yok.
Yılmaz abi chatte mi ya?
Aa, Sercan hadi hadi.
Twitch nokta T V Sercan Zurna.
Alo.
Ee, alo.
Ha, alo.
Geldi.
Alo.
Duyuyor musun?
Alo.
Alo.
Bana patladı.
Sercan.
Ben, ben yaratıyordum kaosu değil mi?
Şikayet ederim ha.
Bundan sonra size var ya.
O ne ya?
Powerade.
Ah!
Oyun harbiden çok güzel.
Oğlum sikerim.
Kim bu? Basma vurma bu çocuğu.
Şunun tadını bilenler bir çete kalp bırakabilir mi?
Oğlum o... Ebo sen ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Biz mükemmel bir ikiliyiz, mükemmel. Oğlum bu Twitch aleminin en mükemmel ikilisi biziz. Duydun
Çok iyi.
Denize menize giriyor.
Mükemmel, harika, orospu çocuğu.
Kanka Ben gelmişim burada a**ım yanıyor ya.
Terbiyesizlik yapma ya.
Ben böyle sıcağın amına koyacağım ya şimdi.
Work yap dört win yok. Bileğimizde vururuz adamları, öyle yaparız. Başka kanallar sanmayın burayı beyler.
Benim yokluğumda gülemez demişsin. En çok da buna güldüm.
Benden çalıyor. Ben Twitter'da beni takip ediyor. Ben yapıyorum bunları hep. Ben yapıyorum bunları hep. Mert.
Neden?
Şarkı hazır mı?
Hazır.
Bekle.
Ne yapacaksın?
Ver şarkıyı. The Queen. Benden Twitter'dan çaldım, ben biliyorum. Herkes adamlık dersi veriyor chat. Madem hepiniz adamsınız, ders kim o zaman? Drama!
Bir anda dans ediyorum ben de, düşünsene böyle
<laughs> Kavga çıksın Twitch'te. Oradan Pikuin Kemal'e sallasın, Pikuin Tuğkan abi, Ahmet abi, herkes kavga etsin inşallah ya.
Ben oradan bir şeyler kazanır mıyım, bana onu söyle. Ben
kanka Ebo sana buradan sana buradan Sercan'a sallamak düşer kanka.
Sercan kim?
Sercan Zurna.
Ah be abi.
Bence burada bana sallamak düşer amına.
Anime kızları gerçekmiş. Bak doğrulanmış diyor. Ananı s**eyim. Aa! Aa, ne var orada? Spotify.
Oğlum.
Maşallah.
Ne oluyor ya?
Kanka. Ya siz nasılsınız? Beni hallere getirip ne yapıyorsunuz siz ya? Affet abi. Bak hemen hemen. What the? Misery.
Oğlum Kaan Felix oradan oraya geçip nasıl yapıyor lan onu?
O, bu işin erbabı kanka. Bu bizim Susurluk'ta bir ağız vardır. İşin kaşarı derler yani. Çok iyi. Vallahi bak.
Ben ne yapayım onu?
Çok iyi yani adam bu işte.
Ben de baksana baba. Bendeki stream'deki bak Ebo. Bak Ebo bendeki stream'deki bak bak. Bak.
O kadar mı?
Ben de bu kadar kanka. Yemin ederim.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bak ben, ben şunu yapabiliyorum bak ayaktayken. Kamera geldi mi şu an?
Dur bakayım.
Kamera geldi mi?
Geldi. Açma da bir anda.
Kartıp göz. Bak şimdi. Şarkıyı ver. O şarkı hangi kim veriyordu şarkıyı?
Mert, Mert. Dur aman koyayım.
Sen
Lan bir gel bir gel şarkı vermen lazım Mert.
Ya bu.
O, o, o spreyi ver bak mesela bak bana. Ver amına koyayım spreyi.
Dur, slow veriyorum Eray'a bir.
Oğlum arkadan göt gözükmüyor değil mi lan? Yok gözüküyor galiba.
Ah! Yapma, yapma gözüm. Nasıl yapıyorsun onu? Bu kadar mı? Ya amına koyayım ben de bir şey var zannettim ya.
Kardeşim zaten bir şey var. Sen renkleri göremedin için anlayamadın.
Bunlar var bak.
Ne, ne oldu?
Sen niye o dans yapan abiye benziyor? Şöyle şöyle hareketler yapıyor ya öyle bir.
Hmm. Ne? Ne ne yapıyor bunlar?
Boş ver ya. Baksana adam neler yapıyor, biz ne yapıyoruz burada?
yüz yirmi iki santim.
Oha!
Yok anasının. Bizim evde bu kadar kamera yok amına koyayım.
Çok fazla Reddit istendi. Kız olsam ilk sana vermezdim.
Asla. Çişim geldi.
Medeniyet kuşu alacağım. Çişim geldi.
Her seferinde videonun şeyi boyutu değişiyor. Allah'ım sol taraf sağdan daha geniş. Yardım edin imdat.
Ne anlatıyor kız?
Bozuyor işi şakasız.
Yavaş yavaş.
Lan ne yapıyorsun, yayında çıkıyor oğlum buradan.
Burada.
Görüş sağlıyor.
Orospu çocuğu. Sikeceğim kuşunuzu gak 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 gak. Amına kodumun oyununda oyun oynayamıyoruz ya. Vallahi delireceğim kanka. Gülmeyin amına koyayım ya. Gülmeyin kanka, Allah aşkına böyle oyun mu olur ya? Böyle gak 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 amına koyayım ya.
oyunu ya,
Varsa da vururuz be.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kaç oldu?
O.
Ananı bu ne lan?
Şimdi bir dakika bekle abi. İzle beni, izle beni, izle beni.
İzliyorum.
Spike yerleştirildi.
Sen de sen de bu el.
Orospu bıçağı nerede girdi elime? Ya. Bıçağı fırlatıyordum ana kodumu.
Kanka burada kesin biri var. Mevlana peek yaptım kanka çocuğa.
Benim gibi oynuyor ama ha.
Short.
Bu duvar çıkıntı mı geldi oğlum bu duvara?
Sage beni kaldırsana lan.
Ay!
Daha bitmedi.
Anasını sikeyim. Kendimi o e, fake hospital'da gibi hissediyorum. Sikeceğim. Bu nasıl bir kamera ya? Ya kamera niye avize amına koyayım ya?
Burası sen yayın yapsana.
Nereye amına koyayım ya?
Ben takılıyorum kendi halimde.
Yemin ediyorum. Avize sallan sallanmıyor lan avize, hayret. Sen bayağı önceden mi koydun?
Ya, Evet.
Ebo.
Mehmet abi masa yirmi elli buçukta.
Ebo profil fotoğrafı ne lan?
Bana kamera-
Oğlum sen bir de bunu gör oğlum. Sen bir de bunu gör. on iki oğlum. Bak şuna bak bir.
Ananı sikeyim. Oğlum Ebo harbi yakışıklı elemansın ama ha. Yemin ediyorum. Aslan Max diyor.
Eray ben nasıldım?
Aslan Max senin hayatını sikerim bana.
Aslan Max. Dur dur. Ebo.
Ben bu şekilde tanımak istiyorum.
Ebo bir dakika bir dakika bir dakika. Kameraya yaklaşsana bir. Kameraya yaklaş bir. Bekle bekle. Kanka yemin ediyorum benziyor amına koyayım, bir yayına baksana.
Bu çocuğu ben ne yaptım şimdi gördüm senin ön monitörden. Kapat.
Abi Eray kıskanıyor kıskanıyor.
Aslan Max dedim ismi.
Aslan Max. Tamamdır güzel. Ebo'ya da bir şey bulduk. Aslan Max Ebo bundan sonra.
Hayvanat bahçesine dönmüştük hiç amına.
Ne oldu lan ki? Ah be abi be.
Spike Düştü.
Alınır mıyım lan? Eightborn'u alınır mıyım?
Bak yine laf atıyor bak.
Sızma. Arkadan kremsiz dördüncü ayı. Kesin.
Senin şeyini nereye gömmüşlerdi lan göbek bağını?
Seninkini okula okula gömmüşler.
Okula okula.
Benimkini camiye gömmüşler. Zeynep'inki sakladılar mı ki?
Tıbbi atık olarak attılar. Yıl olmuş iki bin yirmi, iki bin kaçta doğdu Zeynep?
iki bin on ikide değil oğlum, iki bin on.
Bize yazık ama.
Harbiden yazık bize ama.
Hayır dokuz yaşında işte.
Sen kaç yaşındasın?
Ya yaparsın.
Aynen yavrum, hatırlamana sevindim. Hava çok sıcak, beni çatır çatır sikmez misin zaten yani?
Terbiyesizlik ya.
Sana kimler ses kaydı? Black Rose değil mi o ya?
Abla git şortunu giydirelim sana, gel bakalım. Ne oluyor, burada mı oturacağız? Şortunu giydirelim yoksa şimdi birazdan sapıklar başlayacak. Kalktı. <laughs> Kalktı ya.
Neye kalktı?
Ulan ben bu oyunu Facebook'ta bitirmiştim. Keşke. Lan Twitch'te oynasaydık bunu keşke.
Nasıl kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir indir. Ne demek lan?
Halı saha yayını ne zaman? Durun oğlum, şu ne zaman bu ne zaman demeyin. Bir harbi taşınayım. Bir oturtayım ya. Bir otursun yani, anladın mı? Ferit bir otursun. Ah şimdi tamam, şimdi ne yapıyoruz diyeyim yardım.
Sen koltuğa bir oturduğunda ama bir oh desin ama.
Evet ya.
Ben her oturduğumda off diyorum mesela.
Off mu diyorsun?
He.
Bir şey mi var ki koltukta? Off da dersin. Of çok iyi be falan gibi.
Oh <laughs> yaparım bence.
Abi amımda perşembe pazarı kurar mısın ya birader? Sen sikeyim.
Yalnız kız kendini çok güzel sanıyor, şaşırdım. Ya Chips şimdi bro, if you see the OnlyFans girls in U K O M G. Ya şimdi tamam da oğlum egzotik şimdi bu. Chips. OnlyFans girl'leri bir görsen diyor, off diyor. Bunun S S'ini alın bu arada. Chips'in yayında chat'e atarsınız. Hanım izliyor yayınlarını. You bloody bastard. You bloody motherfucker. You checking out only girls from U K na? I will tell your wife. I just took a screenshot you motherfucker. Hayda.
Indian aksanı çok iyi.
Bacakları göremiyoruz ki.
Biz bacakları göremiyoruz ki. Tamam bu indi bir.
Allah! Atamadım lan üçü.
Şok şok. Ben şu kısa yol yapacağım. Allah.
Abi abi be.
Bir de yeşil yeşil koşuyor gitti.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Havada top gibi uçtu.
Aha, Jennifer Lopez poposu.
Ya salak salak konuşma ya, bu da ne diyor
ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye ekrandan çıkarttın? Allah Allah.
Oğlum burada bir şey gelirse sıçtık yalnız. Ne yapacağız? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sikerim. Ya duydum ben seni. Niye yapıyorsun bunu ya?
Ha. Siktirin gidin lan anasını.
İşte bu kadar mükemmel bir ikiliyiz ya.
Never open myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say. And nothing else matters. Oh.
Ah be abi, ah be abi.